Neşeli Günler film oyuncularının şaşırtan son halleri. Adile Naşit, bin dokuz yüz otuz doğumlu, bin dokuz yüz seksen yedi yılında öldü. Şener Şen, yirmi altı Aralık bin dokuz yüz kırk bir doğumlu, seksen iki yaşında. Münir Özkul, bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu, iki bin on sekiz yılında öldü. Yaman Coşkun, yirmi beş Aralık bin dokuz yüz altmış bir doğumlu, altmış iki yaşında. Ahmet Sezerel, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz elli üç doğumlu, yetmiş bir yaşında. Cem Akyol, Neşeli Günler filminde Tuncay karakterini canlandırmıştır. Tamer Şahin, Neşeli Günler filminde Mehmet karakterini canlandırmıştır. Feridun Şavlı, bin dokuz yüz elli üç doğumlu, bin dokuz yüz doksan beş yılında öldü. Necla Fide, bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu, altmış altı yaşında. Cevdet Arıkan, bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu, iki bin yirmi üç yılında öldü. Oya Aydoğan, bin dokuz yüz elli yedi doğumlu, iki bin on altı yılında öldü.